Hoş geldiniz. Aa, ben önce açabilir miyim? Tamamdır, yaşasın. Gözlerime inanmıyorum. Bunlar tatlı jelibonlar, baksana. Vay canına Lily, seninki gerçekten lezzetli görünüyor. Teşekkürler, biliyorum. Şimdi bunları yiyeceğim. Aman tanrım, çok lezzetli. Aa, umarım sende de lezzetli bir şeyler olur arkadaşım. Bu arada burada böyle jelibon var. Onu da yiyebilirim. Müthiş tadı var. Duramıyorum. Sonuna kadar yiyeceğim. Aa, şimdi ben açabilir miyim? Hayır, bir dakika, henüz bitirmedim. Benim için çok ilginç bir şeyler hazırlamışlar. Mavi yiyecekler hala beni bekliyor. Müthiş. Şunu da içelim. Hadi açabilirsin Jenny. Yaşasın. Peki bende ne var? Bu ne? Kırmızı havyar mı? Ama pembe hiç benzemiyor. Kırmızı bu. Tamam, neyse, tadına baktım. Fena değil. Şimdi içebilirim hepsini böyle. Ah, hepsini sordum. Ah, ne oluyor bana? Boğuldum galiba. Yardım et. Ah Lily, tamam, Jenny'e yardım et. Kurtardın onu. Aferin sana. Yaşasın. Tamam kızlar, kim önce açıyor? Birlikte mi? Aa, bende leziz bir şey var. Hayır, olamaz. Aa, hayır. Tamam, lollipop'un tadına bakacağım. İçindeki hamam böceğini unutmaya çalışacağım. Bu arada çok lezzetli lollipop. Umarım bendeki de lezzetli bir şey olur. Aa, bakalım. Buba buba mavi sakız. Kocaman bir baloncuk şişireceğim. Çabuk çiğneyelim. Vay canına Lili, sakız çok güzel görünüyor. Aa, bu ne böyle? Unutmuş hamam böceğini, yardım edin. Aa, olamaz. Senin için kötü bir haberimiz var. Aa, bu neydi? <gasps> Aman tanrım, baksana, baloncuğun içinde hamam böceği var. Ah, olamaz, yardım edin. Aa, kızlar, ne oluyor size? Yüzünde hamam böceği var. Ah, iğrenç. İlk kim olacak? Taş, makas ve kağıt. Tamamdır, anladık. Lili kazandı. Acele et, aç. Vay canına, şu sıra dışı tatlıya bakın. Bu tuvaletteki ekşi tozun içine daldırılması gereken bir lollipoptur. Aman tanrım, çok ilginç bir şey. Aa, çok lezzetli bir lollipop. Ve şimdi daldıralım şu toza. Ekşi ama çok lezzetli. Ne istiyorsun? Tadına mı bakmak istiyorsun? Tamam Jenny, al bakalım. <laughs> Şaka yapıyorum tabii ki. Aç bakalım sende ne var?
Aa, vay canına, beni ne bekliyor? Çok tatlı bir şey. Bu emzik şeklinde bir lollipop ve tatlı çilekli jöle. Harika görünüyorlar. Jenny, ağzındaki bu şey seni çocuk gibi yapıyor. Ama tadına bak, yine de güzel bir şey. Lily, sen de mi denemek istiyorsun? Hayır, vermeyecek sana galiba ama paylaşabilirsiniz. Baksanıza, mavi ve pembe paylaşıldı. Harika. Hadi çakalım. Sen de benimkini mi istiyorsun? Tamamdır. Tadına bak. Nasıl olmuş? Şimdi öğreneceğiz. Vay canına, bu çok lezzetli. Kızlar önce kim açacak? Mavi mi pembe mi? Aa, aynı anda. Vay canına. Bu ne böyle? Ben bir şey anlamadım. Tadına bakmak için sabırsızlanıyorum. Ama önce savaşalım. İşte böyle kendini koru Lily. <laughs> Tamam, oynadık. Şimdi yiyebiliriz. Ben çok acıktım. Çok lezzetli bir şurup. Aa, sen ne istiyorsun Jenny? Aa, baksana bende ne var. İzle ve öğren. İşte harika. Aferin sana. Bu harikaydı. Ama bu sayfalar ne tür bir şey anlamıyorum. Bu kağıt mı ne mi? Tadına bakalım. Aa, leziz bir şeymiş. Tamamdır. Anladım ne yapacağım. Şimdi bu jöleyi böyle kağıda süreceğim. Ve sonra onun tadına bakacağım. Baksana. Leziz bir şey. Ağzım sulandı. Aa, ben de deneyeceğim. Bende de böyle kağıtlar var. Ama ben onları birbirinin üzerine yapıştıracağım. Vay canına, lezzetli görünüyor. Tadına bakalım. Aa, duramıyorum, bu harika bir şey. Vay canına Jenny. Günlerdir yemek yemedin sanki. Zavallı kağıda böyle saldırma. Hayır, bu sadece en lezzetli pembe tatlıydı. Bu arada biraz şöyle kaldı. Hadi oynayalım. Hah, iyi bir fikir. Tamamdır. Ben çizdim, şimdi sen. Ha, bu oyunu okuldayken çok seviyordum. Ben kazandım. Evet, zafer benim. Öyleyse bu tatlıyı ben yiyorum. Nefis. Önce ben açabilir miyim? Ben açacağım. Aa, vay canına, beni burada bir şey bekliyor. Bunlar lezzetli pembe şekerler. Kıskanıyor musun? <laughs> Şu mavi yemeğin aksine ne kadar güzel olduklarına bak. Aa, leziz bir şey. Nefis.
Burada ne var? Garip şırınga ama içinde tatlı ve lezzetli bir şey olabilir. Hadi deneyelim. Vay canına, bu çok ekşi. <laughs> Bu ne? Bu reçeli istemiyorum. Şimdi kendime küçük bir pembe şeker pastası yapacağım. Lezzetli olmalı. Deneyelim. Jenny, ekşi reçeli unuttuğunu sanıyorum. Of, reçel mi? Tamam. Belki şekerlerle daha iyi olur. Ama tanrım, ama hala çok ekşi. <laughs> Jenny, çok komik kıvranıyorsun. Şekerleri kurtaramadı. Ama tamamdır, şimdilerin sırası. Aa, evet, burada kesinlikle lezzetli bir şey var. Çünkü mavi renkte. Mavi renkte her şey çok lezzetlidir. Vay canına, ne ilginç bir şeker. Şimdi bunun tadına bakacağım. Aman tanrım, çok lezzetli bir şey. Aa, ben de istiyorum. Aa, bir fikrim var. Bu lezzetli tatlıya biraz ekşi şeyler ekleyelim. Al bakalım. Umarım seversin. Aa, bu ne böyle? Çok ekşi oldu. Bunu sen yaptın biliyorum.
Oh, man!
Şimdi küçük kızlardan ilki kim olacak? Aa, evet Lily, hadi ama. Bende lezzetli bir şey var. Şimdi tadına bakacağım. Vay canına, çok ferahlatıcı. Aa, ben de böyle bir şey hayal ediyordum. Tamamdır. Bu ne böyle? Aa, jöleden bir bardak mı? Ondan içmeye çalışalım. Böylesi daha lezzetli. Jenny, neden bana bakıyorsun? Hadi aç bakalım. Yaşasın. Aman tanrım, bende patlayan şeker var. Bayılırım bu şekerlere. Patlayan karameli şu bardağa ekleyeceğim. Ve biraz sıvıya ihtiyacım var. Aa, neden paylaşmıyorsun obur şey? Tamam, teşekkürler, biraz verdin. Şimdi bakalım nasıl bir şey olacak. Aa, sen de verebilir misin bana biraz patlayan şeker? Tabii ki. Tamamdır. Çok havalı değil mi? Hadi çabucak deneyelim. Çok iyi. Gerçekten müthiş bir şey. Arkadaş olmanız ne güzel bir şey. Bence hem pembe. Büyük orta küçük tabak challenge'ine düştünüz. Peki ne aldınız? Vay canına, bu Kinder Sürpriz. Vay canına Stephanie, kocaman bir çikolatalı yumurtan var. Neden bende bu kadar küçük? Tamam neyse, yine de hala lezzetli. Oh, hayır, olamaz. Bu çikolata falan değil. Bu gerçek. Korkunç Bobby, hadi. Şimdi öğreneceğim. Umarım çikolatalıdır.
Awesome!
Hemen denemeliyim. Vay canına, içinde 2 tane çikolatalı yumurta var. Onlarla başlayacağım.
Oh no!
Oh hayır, neden onlar gerçek? Bu da mı öyle? İğrenç. Bendekinin de içinde çiğ yumurta mı var? O zaman ben de civciv almak istiyorum. Bobby dikkatimi dağıtma. Ben civciv yetiştirmeye çalışıyorum. Ah, hazır. Orada kim cıvıldıyor? İşte buradalar. Baksanıza civcivlerim. Ne kadar güzelsiniz. Ben birkaç güzel civcivin annesiyim. Sana ne isim vereceğim yavrum? Kapağı kim açacak? Angie hadi. Ne oldu sana? Oo, orada kötü kokulu bir şey var sanki. Angie söylemek istemiyor. Belki Stephanie söyler. İğrenç. Bunu nasıl yiyebilirsiniz? Oo, berbat kokuyor. Peki Angie'de ne var? Oo, korkunç ve iğrenç bir şey. Olamaz kabus. Bende ne var? Oh hayır, tabağımda kocaman bir kaka var. Bunun tam olarak ne olduğunu anlamak için denemeliyim. Bir dakika, bu Nutella. Evet, çikolata. Vay canına, ne kadar lezzetli. Kontrol edin. Hadi inanmıyorsunuz, ben de yiyeceğim. Burada da Nutella var. Şimdi de yiyeceğim. Ah, ne kadar lezzetli. Bu gerçekten Nutella mı? Tabii ki. İşte bunu yapabilirim. Olamaz. Ay, yine de bir dakika. Bu tatlı Nutella'ymış. Tamam, kesinlikle hepsini kendim yemeliyim.
Hey!
Oh, Stephanie haklıydın. Bu çikolata. Angie, oley. Hadi çikolatayı al.
Cool!
İğrenç ama bir dakika, bu gerçekten Nutella. Hadi birlikte yiyelim. İğrenç. Balıktan çok kötü koku geliyor. Tamamdır, ilk Angie yiyecek. Ben mi? Ama çok kötü kokuyor. Ağzındaki tattan midem bulanıyor. Korkunç. Ama ben bitirdim. Şimdi Bobby. Oh, ben hiç hazır değilim ama belki Nutella'nın yaptığı gibi işe yarayabilir. Görünüşü güzel değil ama belki tadı güzel olur. Ama korkunç kokuyor. Hadi tadına bakalım. Hadi yaşa balık. Stephanie, neden seviniyorsun? Kendinkini ye. Balığı mı? Ama o zaten çok kocaman. Gerçi bir fikrim var. Ben aşçılık kursunu bitirdim. Şimdi hepsini paramparça yapacağım. Ve lezzetli bir şekilde pişireceğim. Ve sonra yiyebilirim. Balık parçaları inanılmaz olacak.
O Stephanie bizimle paylaşmak istemiyor mu? Acıktık. Vay canına, ne güzel bir balık. Denemek istiyorum. Harika kokuyor. Yemekleriniz nerede? 3'e kadar sayın. İşte buradalar. Siz nachos seviyor musunuz? İzleyiciler yorumlara yazın. Nachos'u sever misiniz? İşte Bobby, Angie ve Stephanie çok seviyor. Bobby, en küçüğüne sahip olduğun için üzülme. O hala çok lezzetli. Siz konuşurken ben neredeyse bitirdim. <laughs> Nachos'un neden bu kadar dik dik bakıyorsunuz? Hadi başla Bobby. Küçük nachos'umu yiyebilirim. Evet, onu çabucak bitirdim. Tadını bile hissetmedim. Aa, dişlerimde bir şey kaldı. Stephanie, hadi biraz paylaş. Daha neler Angie'den iste. Bende zaten çok az. Aynı zamanda biriyle paylaşamam. Ay, lezzetli bir şey. Angie, lütfen. Hayır, sadece benim büyük kocaman nachosum. Hepsini yiyeceğim. Al bakalım. Ah, Angie, bu senin aç gözlülüğün için. Bayıldı. Tatlı rüyalar. Size kırmızı biber verildi. Aman tanrım, nasıl yiyeceksiniz? Bobby, bir şey mi düşündün? Senin küçücük acı biberin var. Belki ondan yanmazsın. Şimdi öğreneceğim. Bu iğrenç bir şey. Yanıyor, ağzım yanıyor. Aa, seni kurtaracağım. Hayır, ben kurtaracağım. Aa, kendim kurtaracağım kendimi. Ah, daha iyi oldum. Önce sıra sende. Benim mi? Çünkü ağzım yanacak. Deneyeceğim ama birazcık. Aa, hayır. Her şeyim yanıyor.
Oh, man!
Oy. Stephanie çok şanssız. Koşalım. Umarım yanmam. Dur bir dakika. Bu ne böyle? Skittles mı? Kocaman kırmızı biberin içinde Skittles mı var? Vay be, nasıl da lezzetli. Çocuklar geri gelin. <laughs> Hepsi gitti. Bu sefer ne alacaksınız? Vay canına, bu bir karpuz. Stephanie birkaç tane küçücük karpuz almış. Bu çok tatlı. Angie kocaman bir karpuz almış. Bunu yiyebilecek misin? Ama Bobby'ye orta bir karpuz verildi. Ama onu kesmek istiyor hemen. Onun tadını bilmek için sabırsızlanıyorum. Şimdi gereksiz her şeyden temizleyeceğim ve yiyeceğim. Ha, baksanıza. Bir testere böyle havalı bir araçtır. Aha, böyle küçük bir karpuz aldığıma sevindim bile. Çok havalı. Kabuklu bir karpuz. Oh hayır, karpuzumu paramparça ettim. Pekala, onun hassas yeri nerede anlamalıyız. Burada değil. <laughs> İşte burada. Kia!
Ah, sıkıştım. Yardım edin. Oh, şimdi çıkaracağım seni. Oh, hiçbir şey işe yaramıyor. Stephanie, ne yapacağız? Bir şeyler bulmamız gerekiyor. Tabii ya Angie. Kafanda karpuz çok yakışıyor sana. Üzgünüm ama bunu yapamayız. Ha, çok tatlı. Paltoda karpuz. Vay canına, bu brokoli. Korkunç bir şey. Bobby, neden bu kadar seviniyorsun? Bobby çok tuhaf. Kimse brokoliyi sevmez. Çünkü küçük bir dilim var. O yüzden korkmuyorum. Hayır, berbatmış. Ne gülüyorsunuz? Şimdi bunu yiyeceksiniz kendiniz. Hadi Stephanie, devam et. Bu brokoli ne kadar da iğrenç. Bana kabuslarımdaki yeşil canavarı hatırlatıyor. Berbat bir şey. Yiyemem bunu. Bobby, üzgünüm. Bunu ben mi yaptım? Brokoli güzel olabilirmiş. Hatıra olarak saklayacağım. Ben de şimdi brokoliyi 2 saniyede çözeceğim. Nasıl olmuş saçlarım? Tatlı mı? Pekala, çabuk yemeliyim. Çok iyi kokuyor brokoli. Ona bayılırım.
Amen.
Bana neden böyle bakıyorsunuz? Brokoli harikadır. Ben havalıyım. Vay canına, bu sefer ne aldınız? Hepiniz küçük bir Oreo mu aldınız? Onunla ne yapacaksın Stephanie?
Hey.
Büyütücü bir blasterim var. Şimdi ona doğru boyutu vereceğiz. Yaşasın. Stephanie, ben de deneyebilir miyim? Yaşasın. Şimdi kendime de kocaman Oreo yapacağım. Ha, biraz daha istiyorum. Biraz daha yapabilir miyim? İşte bu benim için. Şimdi tadına bakacağım. Vay canına. Çok sevdim. Lezzetli bir Oreo. Harika bir fikrim var. Ben de Oreo'yu büyütebilirim. Şimdi dünyanın en büyük Oreo'sunu yapacağım. Daha fazlası.
Yes!
Ay, nerede Oreo'm? İşte böyle oluyor. Orta boya razı olmalıydın. Oh hayır, üzerime kocaman bir Oreo düştü. Beynime vurdu. Kızlar, acele edin.